Sedat ne yapıyorsun? Saktan oynuyoruz. <laughs> Sayıyorum şimdi. Hadi say bakalım. 1, 2, 3, Çocuklar 10, neredesiniz? 5, 6, 7, Acaba bunu mı 4, 5, 6, Yok. 10, 11, 12, 13. Eyvah. Bunlar kayboldu. Bulamıyorum bunları. 17, 18, 18, 19, 20. Benim arkamda Acaba nerede bunlar? Nereye saklandı bunlar? Bakın işte Yok. Ya. Buradalar mı? Yok. Sanki biraz Aha. sesleri mi geliyor? Birinin ceketi burada düştü. Kesin buralardadır. Canavar çalmasın bunları. Yok ya. Canavarın burada ne işi var? Acaba buradalar mı? Bak sesleri geliyor. Evet bir yerden sesleri geliyor. Aa dur sanki bu işin birisi var. Gel gel bozdum Aa. sanki gel. Aa. Yok. Evet. Hayır burada değil yani. Allah biz onu çok boş bıraktık. <laughs> bu arada... Aa buradalarmış. <laughs> Hep sen de doğmadın. Ya siz nereden çıktınız? Ne? <laughs> ne? <Nereye? gülüyor> evet. Hadi bir daha, bir daha say. Arkadaşlar bir daha sayıyorum. Burası da dalgınlığıma geldi ama bu sizi bulacağım sayalımsa ben sayıyorum say 1 2 3 4 5 buraya yapacağız orada böyle yapacağız gelirse biz de ben buradayım sefer Bulduklarımı bununla vuracağım. <laughs> Bunlar nerede Sana Sonra ipucu vereyim mi? Söyle. <laughs> Sanki bir yerden ses mi geliyor? Diye'nin sesi geldi. Poyraz'ın sesi geldi. Poyraz'ın çık geliyor. Hadi çıkalım bakalım yukarı. Dur dur. Burada. Çıkalım bakalım. <laughs> Yağzel. Patik çıkın. Gelin Hadi şuna bir kayalım. Anne, Ay ben korkarım ya. at beni. <laughs> Sobe ve bağda sobe. Bağda. Ay sobe yap. Dönüş sobe yap. Ben dik, dik. seni gördüm. Tamam ben seviyorum. Haydi bakalım. Çıkın çıkın. Arkadaşlar gelin toplanın önce. ayrı yerlere sakalalım tamam mı? Tamam. Hadi sayıyorum şimdi Sır. Bir 2 Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on 16, 17, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi beş, yirmi iki, yirmi dört, yirmi dört, Sobe. Ay. Bunlar nerede ya? Acaba dur sırat nerede saklanmış? <laughs> Aşkım dışarı tam burun var. Bak şu nuru. Nurunu saklayamadım. Onlar ebelinmiş. Kaybettim yine. Baba seni dövdün. Seni dövdün. beni görmedi. Evet. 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 Deniz Arkadaşlar, unutmayın. Arkada. Arkada. Hadi görüşürüz.